Herkese merhabalar. Burs Koçu YouTube kanalı eğitim desteğinin bu sene 3. dönemine başlamış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hatırlarsanız eskiler hatırlar. 2023 yılının Ocak ayında başlamıştık Burs Koçu YouTube kanalı eğitim desteğine. 1000 Türk Lirasını her ay iki öğrenciye vererek başlamıştık. İkinci dönemde bu tutarı 1500 Türk Lirasına yükseltmiştik. Şimdi ise üçüncü dönemde Eylül ayı itibariyle, daha doğrusu Ağustos diyelim, Ağustos ayı itibariyle 2500 Türk Lirası her ay iki öğrenci olarak üçüncü dönemimize başladık. 10 ay süreyle devam edeceğiz. Her ay yaptığım gibi bir kısa rakamların özetini vermek istiyorum size. 2023 Ocak'ta başladık demiştim. O günden bugüne kadar 1851 kız öğrenci, 1551 erkek öğrenci olmak üzere toplam 3402 başvuru oldu. Tabii hatırlatmakta fayda var. Yapacağınız burs başvuruları bir yıl süreyle geçerli. Dolayısıyla bir yıl dolmadan tekrar başvuru yapmanıza gerek yok. O bir yıl içerisinde herhangi bir ay içinde seçilme şansınız devam ediyor. Bunu hatırlatmakta fayda var. Süresi dolanlar var tabii bu 3 yıl içerisinde. Onlardan 1561 kız öğrenci, 1288 erkek öğrencinin süreleri doldu. 2849 kişi ediyor toplamda. Dolayısıyla ben bu ay seçim yaparken değerlendirmeye aldığım başvuru sayısı 290 kız öğrenci, 263 erkek öğrenci olmak üzere toplam 553 kişi içerisinden seçimlerimi yaptım. Şöyle de bir tesadüf oldu. Çok sıcak başvurulardan seçmiş oldum. Sonradan fark ettim başvuruların çok yakın tarihli olduğunu. Seçerken başvuru tarihine bakmıyorum çünkü. Kazanan iki kişiden biri 27 Ağustos 2025'te, diğeri de 2028 Ağustos 2025'te. Yani bundan birkaç gün evvel her ikisi de başvurularını yapmış. Böyle bir tesadüf oldu. Kazanan kişileri hemen size ileteyim. İlk kazanan arkadaşımız Şevval Yerlikaya oldu. Kendisi 2005 doğumlu, 13 Şubat ve Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nde İngilizce tıp okuyor. İkinci sınıf öğrencisi.
İkinci kazanan öğrenci ise Muhammed Fatih Toprak oldu. Kendisi de Balıkesir doğumlu, 2003 doğumlu, İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi. Ben her iki arkadaşımıza da eğitim hayatlarının geri kalan kısmında başarılar diliyorum. Her zaman olduğu gibi dekontlarını da sizle paylaşayım. Bu Şevval'in dekontu. Gördüğünüz gibi 4 Eylül tarihinde yattı paraları. Yani ben de videoyu bugün 4 Eylül tarihinde çekiyorum. Bugün itibariyle yattı parası. Diğer arkadaşımızın dekontunu da paylaşayım. Muhammed Fatih Toprak'ın da dekontu Yücel Kültür Vakfı tarafından bugün itibariyle 2500 Türk Lirası hesabına gönderilmiş durumda. Güle güle harcasınlar her iki arkadaşımız da. Bunun dışında söyleyeceğim son nokta, biliyorsunuz burs dönemi, yoğun burs dönemi şimdi başladı. Birçok kurumun burs duyurularını Burs Koçu YouTube kanalında biliyorsunuz yayınlıyorum. Bu sene bir değişiklik yaptım. Bu biraz mecburiyetten oldu diyebilirim. Çünkü eskisi kadar çok fazla video çekmeye harcayacak vaktim kalmadığı için de biraz böyle oldu. Biraz da sizin açınızdan da aslında daha iyi oldu. Değişiklik şu, geçen seneler bu dönemde günde 5 video falan yayınlayabiliyordum. Ama şimdi günde bir videoyu geçmeyeceğim. Daha çok herkesin başvurabileceği, yani cinsiyet fark etmeden işte hem kız öğrencilerin hem erkek öğrencilerin, il fark etmeden mümkün olduğunca işte ağırlıklı olarak her yurdun her köşesinden her insanın başvurabileceği burslara ağırlık vereceğim mümkün olduğunca. Biraz da nüfusu çok olan yerlere daha ağırlık vereceğim. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük illere biraz daha ağırlık vereceğim. Geçen sene biliyorsunuz işte ilçe dernekleri, ilçe vakıfları, ne bileyim sadece belli üniversitelerin belli bölümlerine burs veren kurumları da duyuruyordum. Bunları bu sene geçen sene olduğu kadar duyuramayacağım, duyurmayacağım. Hem vaktim yok hem de biraz daha genele hitap eden videolar olacak. Bu bilgiyi de paylaşmış olayım. E, önümüzdeki aydan itibaren de yine bu ay olduğu gibi iki öğrenciye tek seferlik olmak üzere 2500 Türk Lirası olarak devam ediyor olacağız.
Bursverenler.org üzerinden siz de başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvurunuz bir yıl süreyle geçerli olacak. Bu bir yıl içerisinde herhangi bir ayda seçilme ihtimaliniz olacaktır. Dolayısıyla her ay tekrar tekrar başvurmanıza gerek olmadığını da söyleyeyim. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın.